Dün o görüntüleri getirdik ekranlarınıza. Erdoğan'ın da, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da katıldığı Kara Harp Okulu mezuniyetinde genç teğmenler kılıç kuşanıp Atatürk'ü andı. Mustafa Kemal'in askerleriyiz sloganıyla yemin ettiler. O görüntüler izleyenlerin e, tüylerini diken diken etti ama AK Parti ile özellikle de M H P'yi karşı karşıya getirmiş durumda o çekilen videolar ve o yemin. İktidara yakın bazı köşe yazarları o yeminin darbe çağrısı olduğunu iddia etti. Erdoğan da mezuniyet töreninde genç teğmenlere yaptığı konuşmada milli irade dersi verdi. Milli iradeden asla sapmayın dedi.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz demeyen bir teğmen varsa beka sorunu oradadır.
Türkiye Cumhurbaşkanı ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Başkomutanı olarak her birinizi kalpten tebrik ediyor. Tek tek alınlarınızdan öpüyor. Yeni görev yerlerinizde Mevla'dan başarılar diliyorum.
Kara Harp Okulu mezuniyetine genç teğmenlerin Mustafa Kemal'in askerleriyiz sloganları damga vurdu. Milli Savunma Üniversitesi Kara Harp Okulu diploma töreninde kayda geçen görüntüler siyasetinde gündeminde.
Milletimizin sizlere duyduğu güveni lütfen boşa çıkarmayın. Hukuktan, demokrasiden, milli iradenin egemenliğinden asla sapmayın.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz demişler. Birileri bundan rahatsız olmuş. Ne diyeceklerdi? Hepimiz Trikopis'in askerleriyiz mi diyeceklerdi? Elbette Mustafa Kemal'in askerleri onlar.
AK Parti her ne kadar ordu siyasallaşsın diye uğraşsa ve askeri okullarımızda toplumun tamamını derinden yaralayan manzaralar yaşanıp basına yansısa da Türk askerinin mayası sağlamdır.
Kara Harp Okulu'nu birinci olarak bitiren Teğmen Ebru Eroğlu. Diploması Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan tarafından verilecektir.
Diplomasını Erdoğan'ın verdiği okul birincisi Ebru Eroğlu'nun sloganlar öncesi diğer mezunlara ant okutmasına A K P'li isimlerden tepki geldi. Muhalefetten teğmenleri eleştirenlere yanıt gecikmedi. İktidara yakın yazarlar görüntüleri darbe çağrısı olarak nitelendirdi.
Soruyoruz, bu yemin töreni yasaya, tüzüğe ve teamüle uygun bir tören midir? Yani olması gereken bir tören midir, yoksa yasa ve kural dışı bir tören midir?
Mustafa Kemal'in askeriyiz diyenleri hedefe koymaya kalkanları, bu andın herhangi bir kelimesiyle çelişkili olanları tarih de affetmeyecek, biz de affetmeyeceğiz.
A K P'den yükselen seslerin aksine M H P'den teğmenlere ilişkin mesaj dikkat çekti. M H P Genel Başkan Yardımcısı İsmail Özdemir sosyal medya hesabından bu gençlerin ebedi başkomutanları Atatürk'tür dedi.
Mustafa Kemal'in askeriyim demeye itiraz edecek bir tane teğmen mezun ediyorsak işte yandığımızın resmi oradadır.